Tabii Sercan, transfer çok konuşuluyor, çok gündemde ama mali de bir yükü var Fenerbahçe Kulübü'ne. Fenerbahçe Kulübü de bu kaynağı yaratmak için elinden geleni yapıyor. Biliyorsun Ataşehir arazisi vardı. Oranın emlak konutla birlikte ihalesi gerçekleştirildi. Buradan Fenerbahçe'ye yaklaşık 165 milyon euro gibi bir para gelir elde edecek ki bunun Bunun %20'sinin de peşin olması bekleniyor.
8 milyar TL.
Tabii bunun perde arkasında da bazı önemli noktalar var. Sen bu konuya çok hakimsin. Hem ondan bahset, hem Bankalar Birliği'nden bahset, hem de transfere ne kadar fon sağlayabilecek bu para, onu konuşalım.
Sevgili Alper, burada Murat Ülker'in de hakkına düşen bir peşinat var. Murat Ülker şunu dedi. Benim dedi peşinatı dedi bana değil, benim peşinatı da Fenerbahçe'ye verin. Totalde hakkıma düşeni en son ben alayım dedi. İlk Fenerbahçe alsın dedi. Bunu belki çok insan kaçırıyor ama ben bu konuya hakimim. Fenerbahçe Bankalar Birliği'nden çıkmak için de Murat Ülker'in Fenerbahçe'ye yapmış olduğu bir jesttir bu. Önden bir jesttir. O yüzden Fenerbahçe burada ilk gelen paralarla o %20 birleştirecek, öyle ya da böyle yılbaşına kadar Bankalar Birliği'nden çıkmayı planlıyorlar. O şekilde bankalarla görüştüler. Buradan devamında gelecek parada aşağı yukarı tabii ki ama uzun vade, hemen olmayacak bu para ama aşağı yukarı Fenerbahçe'nin 65 milyon 70 milyon euro yakın ekstra kasasına para girecek. Bu Bankalar Birliği'nden çıkıldıktan sonra, tüm ödemeler yapıldıktan sonra. Tabii ki bu uzun vadede girecek olması bile senin yapacağın transferlerde elini rahatlatacak. Çünkü sen bir oyuncuyu aldığın zaman zaten peşin almıyorsun. Sen de 3 yıllık 4 yıllık vadeyle alıyorsun. Yani mesela örnek vereyim. Cengiz Ünder'in bile şu an Fenerbahçe'de belki bekleyen 3 yıllık taksiti var, 2 yıllık taksiti var. Yani bunun gibi örnek vereyim. Çok uzun vadeli alıyorlar. 4 yıla 5 yıla yayıyorlar euro şeklinde. Fenerbahçe'nin bu emlak konutla yapmış olduğu anlaşma ne olursa olsun transfere etkisi olacak.
Tabii.
Artı anlamında transfer anlamında. Yani Fenerbahçe devre arasında bu emlak konut anlaşmasından sonra belki Sörloth ismini daha fazla konuşabiliriz. Çünkü niye? Fenerbahçe'nin kasasına kesip para gireceğinin imzası atıldı. Emlak konut. Dün ihalesi bitti bugün işte tam anlamıyla. İhale tamam, alan firma belli. Artık işlem tamam. Şimdi Fenerbahçe eline bu yazıyı aldıktan sonra bankaya götürüp bunu teslim ediyor. Buyur canım. Benim diyor Bankalar Birliği'nden çıkış belgesi bu. Al buradaki şu paranı. İlk baştaki %20'ni, işte o gelen iki %20. Kalan da bu ayda bu tarihte gelecek. Geriye ne kaldı? 60 milyon euro, 50 milyon euro. Gel abi diyor kulübe. Benim diyor şu an buradan da garanti 50 milyon euro gelirim var. Buna göre transfer için bize limit aç diyor. Ondan sonra limitler açılıyor ve Fenerbahçe bence bir yıldız transferi bu emlak konut anlaşmasıyla birlikte daha böyle yüksek sesle dile getirebiliriz.